Evet arkadaşlar, bizim bir misafirimiz var.
Evet.
Bakın.
Bak. Merhaba. Adı Lulu. Lulu merhaba. Arkadaşlar bakın pamuk gibi rengi var. Çok tatlı, gördünüz mü? Pamuk şeker gibi. Evet. Şimdi bugün Mete Lulu'nun bakımını kendi yapmak istedi. Meteciğim, Lulu'nun bakımını yapalım mı?
Evet.
Lulu'nun mama kabı. Mete, sirke burada. Onunla yıkar mısın?
Evet.
Hı. Evet.
Başka yıkayacağım.
Bak orada ovunma bezi var bak. Bulaşık süngeri var. Onunla o Lulu'nun bulaşık süngeri. Bunun içinde yıka oğlum onları. Heh. Lulu da geldi Mete'nin yanına. Meraklı Lulu. Evet. Lulu bakıyor musun sen? Hı? Lulu izliyor Mete'yi. <laughs> Çok güzel bir kare oldu. Lulu sabırsızlanıyor. Su içecek. Yemek yiyecek Lulu. Evet. Lulu ne oldu? Ne oldu sana, yemek mi veriyor Mete? Ay ne güzel temizliyorsun Meteciğim. Harikasın. Şimdi onu durulayabiliriz burada. Heh. Durula onu. Sirkeli kalmasın. İçini de ov. Heh. Mikroplar öldü. Tamam, onu kenara ayıralım. Kokuyor mu güzel?
Sirke kokuyor. Bir de bu da başka özelliği. Bu da bir başka özelliği.
Sirke mi kokuyor? Şimdi suları da çok israf etmiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi birazcık da o kabı yıkayalım Meteciğim. Hadi bakalım. O ne kabı? Miyav'ın mama kabı. Aferin Mete. Çok güzel yıkıyorsun. Çok güzel. Oh. Mete gerçekten sen kedi almak istiyor musun Lulu gittikten sonra?
Evet.
Kedilere bakmak kolay mıymış?
Biraz koyaymış.
Ama bizim bir de cici kuşumuz var biliyorsun değil mi? O korkuyor kedilerden.
Evet ama elinden geleni yaparız.
Geleni yaparız.
Elinden geleni yaparız.
Aferin Mete'ye. Ne güzel yıkadı. Şimdi suyumuzu da kapatalım. Aa, suyu kapamadan <laughs> ne yapıyorsun kedi gibi?
Su içeceğim de.
<laughs> Bardak veririm sana. Bak Lulu'nun bile kabı var, görüyor musun? Suyunu doldurdum. Yemeğini de Mete doldursun. Lulu'ya yemek koyuyoruz arkadaşlar şimdi. Bu mama kabında.
Mete ne kadar yemek koyuyorduk? 2 tatlı kaşığı değil mi?
Sana açıyor bak.
Bak nasıl yiyor Mete.
Senin kedim bak. Sana şırnaşıyor. Sana alışmış.
Bu da benim kedim arkadaşlar. <laughs> Bu da benim miyav kedi. Mete de kedilere özendi. Geliyor sırnaşıyor. Mete, Lulu'yu sev bakalım başından. Başını sev, okşa. Ama narin, narin davranıyoruz. Evet. Kibar, cici. Konuş onunla, afiyet olsun de.
Afiyet olsun.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Mama güzel mi, taze mi?
Mama güzel, taze mi?
Susadın mı sen?
Susadın mı? Niye bu su içmiyor?
Suyunu çok az içiyor. Kediler duran suyun bazen temiz olmadığını düşünürlermiş. Ama su kabına alışıksa oradan içiyordur. Şimdi ben tam Lulu'yu tanımıyorum ama biraz azalıyor. Ben bakıyorum, kontrol ediyorum. Bazen içinde kıllarını da buluyorum. Diyorum, diyorum Lulu suyunu içmiş. Bazen suyu kirlenince anlıyorum ki diyorum Lulu suyunu içiyor. Ben kontrolünü yapıyorum Mete, merak etme sen. Biz onu susuz bırakmayız. Kirlendiği zaman da bıcı bıcı yapacakmış. Bebek şampuanı var arkadaşlar Lulu'nun. Bebek şampuanı var. Onunla yıkayacağız onu. Lulu çok temiz bir hayvan zaten.
Taraftan sonra onu yıkayalım.
Hiç kirlenmiyor. Evet.
Taraftan
Lulu'nun en sevdiği oyun ne Mete? Saklambaç.
saklanma.
Evet. Burada tarakları var.
Sonra o ne biliyor biliyor musun? Saklanabiliyor.
Saklan biliyor, evet. Çünkü o sobelemeyi bilmiyor.